Herkese merhaba. Bugün biyotaklit konusunu işleyeceğiz. Biyotaklit çok enteresan bir konu. Biyotaklit kelime karşılığı olarak doğadaki bütün unsurların, hayvan, bitki, gökyüzü unsurları hepsinin sorun çözme becerilerini taklit edip insanoğlunun hayatını kolaylaştırmak için ortaya çıkardığı bütün ürünler, hizmetler veya çalışmalara deniyor. Bu anlatımda biyotaklide farklı açılardan bakacağız ve mümkün olduğu kadar enteresan şeyler öğreneceğiz. Biyotaklidin en başında dünyanın oluşumu, hayvanların ve insanların yeryüzüne gelişi aslında ifade edilmesi gerekiyor. Dünyanın 5 milyar yıllık bir tarihi var. Hayvanların ise 650 milyon yıllık bir tarihi var. Daha sonra insanların ise bilinen 300 bin yıl öncesine dayanan tarihi olduğu söyleniyor. Bu durumda anlaşılacağı gibi insanlar hayvanlardan çok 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 daha sonra dünyaya gelmiş ve bu yüzden de insanlar hayvanların sorun çözme becerilerinin, deneyimlerinin kesinlikle yılmaz arayıcıları. Hayvanlar milyonlarca yıldır hayatta kalabilmek için avlandılar ve birçok şeyi öğrendiler. İnsanlar da dünyaya geldikleri zaman onlardan çok şey öğrendi. İlk başta insanoğlu etrafına baktığında bütün canlıların, bütün hayvanların bir ayırt edici özelliği olduğunu gördü. Bu ayırt edici özellikler bazı hayvanların pençeleri, bazılarının keskin dişleri, bazılarının boynuzları, hızları, güç, zehir, ekip çalışması gibi birçok özelliğe sahip olduğu biliniyor. İnsanoğlu kendine baktığında ise kendine hiçbir ayırt edici özellik olmadığını fark etti. Ve hayatta kalabilme içgüdüsü bütün canlılarda ortak olduğundan dolayı kendisi de bir şeyler yapmak zorundaydı. Bunu da nasıl yaptı? Tabii ki hayvanları taklit ederek. Hayatta kalma bütün canlıların ortak içgüdüsü dedik. Hayvanlar bir diğer hayvanı avlarken kendi güçlü olduğu yönlerini ön plana çıkarıp saf dışı etmeyi ön plana çıkarırlar. Saf dışı etmeye çalışırlar. Daha sonra insanlar ise bir süre sonra hayvanların çeşitli özelliklerini elde edebilecek bazı araçlar kullanmışlardır. Keskin taşlar, keskin dallar ve bunları birleştirerek ortaya çıkardıkları balta tarzı gereçler onların avlanmasında kesinlikle çok büyük bir rol sahibi oldu. Daha sonra insanlar zeka gelişimiyle birlikte grup olarak avlanmaya başladılar. Bu da insanların daha fazla ava ulaşmasını ve daha kolay hayatta kalabilmesini sağladı. Bundan sonra insanların kendilerine ayırabilecekleri boş vakitleri oldu. Boş vakitlerinde de bizim de bildiğimiz 20-25 bin yıl öncesine dayanan mağara resimlerini yapmaya başladı insanlar. Biz onlara Cro-Magnons diyoruz. Homo sapiens türünden Neandertaller, Cro-Magnons hepsi bizlerin akrabaları aslında.
Daha sonra insanlar bize bu mirası bırakırken birçok şeyi de değiştirdiler kendi hayatlarına. Yerleşik hayata geçtiler. Yerleşik hayata geçerken de hayvanların güçlerinden, etlerinden, sütlerinden, çeşitli özelliklerinden faydalandılar. Yerleşik hayata geçtikten sonra tarım, beslenme gibi birçok yaşamsal faaliyet insanın çok daha gelişmesine ön ayak oldu. Daha sonra ilk medeniyetlerden bu yana biyotaklit dediğimiz zaman birçok şey aklımıza gelebilir. Örneğin Antik Mısır'dan Roma'ya, Antik Yunan'dan günümüze gelene kadar ileri görüşlü insanlar daima doğaya, gökyüzüne ve yıldızlara bakarak hayatlarını geliştirmeye çalışmışlardır. Buna bir örnek vermemiz gerekirse güneş saati bunların en önemlileri olabilir. Zamanı güneşin konumuna göre ölçmeye yarayan bir alettir kendisi. Bilinen ilk güneş saatini Mısırlılar yapmıştır ve İslamiyet'te de daha sonra biliyorsunuz namaz vakitleri güneş saatine göre hesaplanmıştır. Ondan sonra usturlap geliyor. Usturlap Meryem el-Usturlabi tarafından üretilmiş. Gökyüzünü ve yıldızları bir şekilde küçük bir tablete sığdırarak geleceği, güneşin, ayın ve yıldızların konumunu, gelgitleri, dünyayı bekleyen bazı olayları, birçok şeyi buradan ölçmüştür. Aynı zamanda yönleri de belirleyebilmiştir. Bu da zamanın navigasyonu denilebilir. Daha sonra Abbas İbn Firnas var. Kendisi tutkulu bir şekilde kuşlardan esinlenerek insanların da uçabileceğine inanmıştır. Yaklaşık 1000 yıl öncesinde yaşamış ve Wright kardeşlere, Leonardo da Vinci'ye, Hezarfen Ahmet Çelebi'ye, herkese ilham vermiştir. Kendisi kanat takıp uçmuştur ancak kuyruk takmayı unuttuğu için başarılı bir iniş gerçekleştiremediği için yaşamını yitirmiştir. Yine de ortaya koyduğu bu cesaret insanların da uçabileceğini bizlere göstermiştir. Daha sonrasında günümüzle ilgili bir şey ifade etmemiz gerekirse, teknolojinin günden güne gelişmesiyle birlikte üretimin artması ve haliyle ihtiyaçlarımıza daha kolay ulaşabilmemiz tüketimimizi de etkiledi. Günlük yaşantımızda karşılaştığımız sorunları çözmek için birbirinden farklı ürün çeşidine ulaşabilmemizin altında yatan en önemli neden ilham kaynağımızın doğa olmasından süregelmektedir. Doğa bizim için her şeydir. Doğa çok önemli bir kaynaktır bizim için.
Örneklere geçecek olursak çeşitli örnekler bizim de karşımıza çıkıyor internette. Ben size bunlardan bazılarını göstereceğim. Bazılarına da kolayca ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Örneğin köpek balığından esinlenilerek yapılmış bir korvet tasarımı, otomobil tasarımı. Gerçekten muazzam bir görüntüsü var. Daha sonra Yusufçuk böceğinden esinlenilerek helikopter yapılmıştır. Bunu biliyoruz ve bu hayatımızın bir parçası haline gelmiştir artık. Ondan sonra uçan sincaplardan esinlenilerek wingsuit yapılmıştır. Uçan sincaplar avlarını ağaçların tepelerinde bulmaya çalışır veya avlanmaktan bu sayede kurtulabilirler. Av olmaktan kurtulabilirler. Wingsuit ise ekstrem sporlar için şu anda kullanılan bir kıyafet. Daha sonra anne kanguruların karınlarındaki o keseyi bilirsiniz. Bu kese yavru kanguruların hem sıcakta olmalarını hem de güvende olmalarını sağlar. Aynı mantıkla yola çıkarak ana kucağı dediğimiz, belki başka isimle de anılabiliyor olabilir. Annelerimizin de gördüğünüz gibi görselde de kucaklarında yavrularını taşıyabileceği bir sisteme dönüşmüştür. Daha sonra balinalardan veya büyük balıklardan esinlenilerek balık kuyruğuna benzeyen paletler yapılmıştır. Dalgıçların kullandığı bir gereç bu da biliyorsunuz. Tavşanlar karda batmadan koşabilmelerini geniş yüzeyli ayaklarına borçludur. İnsanlar da karda batmamak için tam olarak aynısını yapmışlardır ve ayak paleti ortaya koymuşlardır. Velcro bant, bu doğada dulavrat otu olarak bilinen bir ot. Attığınız zaman yapışıyor, bunu bilirsiniz. Hepimizin çocukluğunda yer almıştır. Cırt cırt dediğimiz bantların oluşumuna sebep olmuştur. Daha sonra ayçiçekleri güneş döndükçe kafalarını güneşe doğru çevirirler. Amaç güneşten en fazla verimi elde etmektir. Bu mantıkla güneş panelleri de güneşe göre hareket ettirilerek en fazla enerji elde etmeyi başarmışlardır. Hızlı trenler ise balıkçıl kuşlarından esinlenilmiştir. Bir zoolog hızlı trenlerin üretiminde bu mantığı, bu bilimsel gerçeği öne sürerek hızlı trenlerin aerodinamik yapısını burun kısımlarını genişleterek, uzun hale getirerek sağlamıştır. Balıkçıl kuşları gagalarının şekli itibariyle gökyüzünden denize doğru dalış yaparken rüzgarı delerek çok daha fazla hızlanabilmektedirler. Bu sayede daha derine dalıp balık avlama konusunda şanslarını arttırırlar. Hızlı trenlerde bu mantıkla rüzgarı delip daha da hızlanabilmeleri için uç kısımları daha sivri üretilmeye başlanmıştır.
Daha sonra hayalet uçaklar geliyor karşımıza. Hayalet uçaklar yapısı itibariyle sonar ve radar sistemlerine pek görünmezler. Bu özelliğini avcı kuşların da hareketsiz gibi görünmesi ayrıca çok hızlı manevra almasından alır. Özellikle şahin, atmaca gibi çok keskin manevralara sahip olan bazı kuşlar bunları avlanırken kullanabiliyor bu özelliklerini. Sonar sistemi yunus ve yarasalarda kilometrelerce ötedeki cisimleri gözlerini kullanmadan algılayabilmelerini sağlıyor. Aynı sistem gemilerimizde de kullanılarak uzak tehlikeler önceden tespit edilip önlem alınabilmekte. Denizaltılarda da kullanılıyor aynı şekilde.
Biz doğaya bağlıyız ve hayatımızda doğanın etkisini hissetmek zorundayız.
Daha sonra geriye doğru geliyoruz.
Biyotaklit de tam olarak bu durumun kontrollü bir şekilde hayatımızda yer sahibi olmasını sağlamaktadır.
Evet, geriye doğru geliyoruz. Biyotaklit hayatımızın olmazsa olmazı, siz de biliyorsunuz. Ve bu konuyla ilgili internette birçok örnek bulabilirsiniz. Önemli olan örneklerle yüzeysel öğrenmek değil, derinlemesine düşünüp içselleştirebilmemizdir. Umarım bu konuda faydalı bir sunum yapmışızdır. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.